Rüyada bağ görmek sevilen bir arkadaşla bir iş fırsatının değerlendirileceğine, çok hayırlı ve büyük kazançlar ve başarılar elde edeceğine ve ferahlığa kavuşacağına, aklına koyduğu şeyi kısa zamanda gerçekleştireceğine, işlerinin yoluna gireceğine ve yeni kısmetlerinin olacağına, sahip olmak istediği her şeye fazlasıyla sahip olacağına, dost ve akrabaların katılacağı bir eğlence yapılacağına inanılır. Rüya yorumlayanlara göre sıkıntıların ve stresin sona ereceğine, sorunlarından ve sıkıntılarından kurtulacağına, ibadetlerini her zaman vaktinde yerine getireceğine, uzun zamandan beri beklediği hayırlı bir haberin geleceğine, uzun soluklu bir ilişkinin mutlulukla sona ereceğine, sektöründe rakip tanımayacak kadar güçlü hale geleceğine tabir olunur. Rüyada anneyi bağlı görmek güç ve cesaret alacağına, maaşının artacağına ve bir nebze olsun rahat nefes alacağına, yatırımların işlerini büyütmek için gerekli miktara kavuşacağına, çok büyük bir saygınlığa ve başarıya kavuşacağına, her zaman akıllıca hamleler yaparak başarısının önündeki engelleri tek tek temizleyeceğine, başarılarının eksilmeyeceğine alamet eder. Rüyada aslanı bağlı görmek yeni gireceği sosyal ortamlara alışma sürecinde hemen uyum sağlanacağına, kazancının yerine geleceğine ve zararının da yavaş yavaş kapanacağına, kazancının artacağına, iş hayatı ile ilgili çalışmalara hız vereceğine, yaşanan olumsuzlukların tersine etki göstererek kişiyi güçlükler karşısında daha dirayetli biri haline getireceğine, istediği her şeyi gerçeğe çevireceğine rivayet eder. Rüyada asma bağ görmek hiç kimsenin cesaret edemediği ya da yapılmaz dediği işlerin kolay bir şekilde yapılacağına, malının ve parasının eksilmeyeceğine, ekmeğinin azalmayacağına, yaşadığı sürece insanlığa hizmet etmek için her türlü fırsatı değerlendireceğine, atılan adımlar sayesinde büyük fırsatlar elde edileceğine, yanlış giden neyse düzeltilmesi için uğraşılacağına, yaşadığı bazı şeylerden ötürü pişman olacağına ve gittiği yoldan döneceğine rivayet etmektedir. Rüyada başını bağlı görmek yoluna hayırlı şekilde devam edeceğine, müjdeli haberler alacağına, etrafındaki kişiler sayesinde elindeki imkanların büyük başarılar kazandıracağına, sıkıntıların ortadan kaldırılacağına, üzüntü veren olayların düzeltileceğine, sorunlarını çözüme kavuşturacağına, hoş olaylar yaşayacağına işaret eder. Rüyada başkasını bağlı görmek aile fertleri ile birbirlerine her konuda destek olacağına, gidilen yolda büyük başarılara imza atılacağına, hayallere kavuşulacağına, yakın bir zamanda vatana ve millete hayırlı bir evlada sahip olunacağına, hayaline kavuşacağına, sorunların biteceğine işaret ettiği söylenir. Rüyada bebek bağı görmek yeniden hayal kuracak umuda kavuşacağına, büyük miktarda kazanç elde edeceğine, rakiplerine büyük fark atacağına, kazancının eksilmeyeceğine, disiplinini en üst seviyede tutarak çevresine örnek olacağına, hırsını ve öfkesini yenmeyi becereceğine, haksızlık yapan insanlardan uzaklaşacağına işaret ettiği söylenir.
Rüyada budanmış bağ görmek sürpriz gelişmeler yaşayacağına, yeni kararlar alarak bunlardan yana yüzünün güleceğine, bolluk, bereket ve mutluluk elde edeceğine, sevdiği kişiye yaptığı teklifi kabul etmesi sayesinde havalara uçulacağına, mesleki anlamda kendini ve pozisyonunu geliştirmek için yeni ortalıklar ve yeni yatırımlar yapacağına, daha güçlü hale geleceğine, kendine güveneceğine işarettir. Rüyada buğday bağı görmek uzun bir zamandan beri can sıkan durumun ortadan kaldırılacağına, bir konuda sermayenin harcandığına değeceğine, kendisini çekemeyen insanların kurduğu tuzaklardan kurtulacağına, çok büyük kazanç elde edeceğine, yaptığı çalışmalar ile insanlar arasında çok saygın bir yere kavuşacağına, sevdiği kişilerin kendisini hayal kırıklığına uğratmayacağına alamet etmektedir.